Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Ve minel mühimmi, mühim meselelerdendir. Eydan gerideki konular gibi marifetul esmail müfredeti. Yani tek bir isim var arkadaşlar. Bunları bilmek de yine önemli konulardandır. Yani o isimde bir tek ravi mi var Yasin?
Evet, evet Seydam. Bu isimde tespit edilen sadece bir ravi var.
Bir ravi var. Vakat sannefe fiha el hafiz Ebu Bekir Ahmed ibn Harun el Berdici, bu zat bu meseleyle alakalı bir kitap tasnif etmiş. Fakat fezekere eşyaen, bir takım isimler orada zikretmiş. Teakkabu aleyhi ba'daha. Yani bazı ulema bu orada zikredilen isimlerden bir kısmını ne yapmış? İncelemeye
Evet.
alıp eleştirmiş yani. Min zâlike kavluhu min zâlike kavluhu. Yani şu vereceğimiz örnekte eleştirilen isimlerdendir değil mi Yasin?
Hı hı. Evet, yani müellifin yanlış kaydettiği isimlerden biridir.
Evet. Suğdi binu Sinan, bu ehadu duafai, zayıflardan bir ravi, yani zayıf ravilerdendir. Ve huve bi dammil mühmeleti, e, sat harfinin arkadaşlar zammesiyle okunuyor. Vakat tubdelu sinen mühmeleten, bazen de karşımıza sin olarak geliyor. Ve sukunil gayni el mu'cemeti ba'daha. Aynen satta da öyle okunuyor. Sinde de öyle okunuyor. O gayn sakin. Evet. Ba'daha dalun muhmeletun. Noktasız bir dal var. Sümme yaun ke ya'in nisebi. Nispet yası gibi de bir yası var. Ve huve ismun alemun bilafsin nisebi. Böyle sanki nispet ediliyormuş gibi bir lafız var ama alem bir isimdir. Ve leyse huve ferden. Ama bu ne değildir?
Hı hı. Fert değildir. Yani bu Suudi isminde başka raviler de var.
Yani tek isim olarak bunu kitaba alıp zikretmek uygun değil yani. Fefil cerhi ve ta'dili li İbni Ebi Hatem ya da Hatim, tamam Hatim.
Tim.
Orada ne var? Suğdi el-Kufi. Başka bir ravi de var bu isimde arkadaşlar. Ve sakahu İbn Ma'in. İbn Ma'in bu Kufili, Kufeli olan Suğdi'yi tevsik etmiş, güvenilir demiş. Ve farraka beynehu ve beynellezî kablehu fedda'afehu. Bu Kufeli Sugdi ile yukarıda az önce zikredilen Bin Sinan'ı birbirinden ayırt etmiş ve Bin Sinan'ın zayıf bir ravi olduğunu söylemiştir.
Müfret değil yani.
Ve fi tarihi el-Ukeyli, Ukeyli'ye mensup tarih kitabında ise arkadaşlar Sugdi binu Abdullah yervi an Katadete, yani orada da bir yine bu isimde bir ravi var ve Katade'den rivayet ediyor. Kale el-Ukeyli hadisuhu gayru mahfuzin. Yani bu Suğdi'nin rivayet etmiş olduğu hadis ne değildir? Mahfuz değildir.
Değildir.
Yani demek ki burada bir cerh yedi yani.
Evet.
Ve ezunnuhu huvellezî zekerahu İbnu Ebi Hatim diyor, ben diyor bu Zuhdi İbn, İbn Ebi Hatim'in zikrettiği kişi, kastettiği kişi olduğunu zannediyorum. Ve emme
Yok ya, yani ikisinin aynı kişi olduğunu şey yapıyor değil mi Selam?
ve ezunnuhu huvellezî zekerahu İbnu Ebi Hatim. Yani bu Ukeyli'nin tarihinde, evet, Ukeyli'nin tarihinde zikrettiğiyle İb, İbn Ebi Hatim'in kastettiği kişiler aynı kişiler olduğunu zannediyorum.
Hı hı. Yani bunun o kişi olduğunu zannediyorum.
Ve emme kevnul Ukeyli zekerahu fi duafai, Ukeyli'nin zayıflardan sayması ise fe innema huve lil hadisillezî zekerahu.
Evet, evet.
O hadisten kaynaklanıyor. Ve leysetil afetu minhu. Ne, ne o?
Yani o kişinin kendisinden e, dolayı bir şey değil.
Kaynaklanmıyor.
O kişinin de senedinde olduğu bir hadisten kaynaklı diye anladım yani.
Evet, yani hadis hadisten kaynaklanıyor. Adamın kendisinden dolayı değil yani.
Evet, evet. Hı hı.
Ve leyse
Hadisin senedindeki başka bir raviden dolayı on, ondan da bir şey olmuş yani. Onun, ona da bir zayıflık isnat edilmiş.
bel hiye miner ravi anhu.
Hı hı.
Bel hiye miner ravi anhu. Kendisinden
Evet. Ya bu hadis verdiği bir raviden dolayı.
rivayet. Evet. Bel hiye o zafiyet mi diyelim? Miner ravi anhu, kendisinden rivayet eden kişiden kaynaklanıyor.
Evet.
Evet. Ambesetu ibnu Abdurrahman vallahu alem. O zannedersem ravinin şeyini vermiş, yani ismini vermiş orada.
Yani o, o ravinin ismi bu.
Ve min zalike sender sende run mu diyelim?
Hı hı.
Bil mühmeleti ve nuni bi vezni Cafer.
Sen de Rum.
O zaman Ve min zalike senderu. O zaman Caferu o kalıptan olduğu için gayrimusarif yapalım. Olur mu şey Yasin?
Tamam. Olur, olur Seyda.
Ve huve mevla Zimba'in. Zimba'inin mevlasıymış. El Cüzami lehu sohbetun ve rivayetun. Bu kişi için ne varmış şey Yasin?
Sohbet derken sahabeliği kastediyor değil mi Seyda?
Evet, ben de öyle anlıyorum. Yani hem sahabidir hem de hadisleri rivayet etmiştir.
Hı hı. Bir takım evet riva, hadis rivayet etmiş.
Ve evet vel meşhuru ennehu yukenna Eba Abdillah. Yani meşhur e, künyesi kim nedir bu kişinin?
Hı hı.
Ebu Ab- Abdullah'tır.
Evet.
Ve huve ismu ismun ferdun. Bu kim?
Hı hı.
Sender değil mi?
E- Evet evet. Sender Fert bir isim. Bu isimde başka bir ravi yok.
Evet. Lem yetesemme bihi gayruhu fîmâ na'lemu. Yani böyle bir isimle e, başka karşılaşmamışız.
Biz ikinci bir ravi bilmiyoruz.
Tek ikinci ravi, ikinci bir hadis ilmiyle uğraşan bir şey ravi yok. Lakin zekere Ebu Musa fi Zeyli, Ebu Musa Zeyl'de zikretmiştir. Ala marifeti sahabeti li İbni Mende, e, İbn Mende'nin Marifetü Sahabe isimli kitabı var.
Hı hı.
Oraya bir Ebu Musa Zeyl ne yapmış?
Hı hı. Zeyl yazmış. Orada şöyle bir şey.
Yazmış. Yani ilave bir şey.
Evet.
Sender Ebul Esved ve rava lehu hadisen. Demek ki Sender Ebul Esved yukarıdaki kimdi?
Ee, Sender e, Mevla Zinba.
Değil mi? Sanki ikinci bir ravi var. Ve rava lehu hadisen ve
Hı hı. Ondan da bir hadis e, kaydetmiş, rivayet etmiş.
hadis. Evet. Ve tuukkibe aleyhi zalike ve bu e, şey yapılmıştır. Ebu Musa bu konuda eleştirilmiştir.
Hı hı.
Fe innehu huvellezî zekerehu İbnu
Ben de.
Mende. İbn Mende'nin zikrettiği kişidir. Vakat zekere el hadisel mezkure Muhammed bin Er-Rabi' el-Cizi fi tarihi es-sahabetillezine nezelu Mısra fi tercümeti Sender Mevla Zimba'in ve kad harrartu zâlike fi kitabi fi sahabeti.
Vakat zekere el hadisel mezkure, bu zikredilen hadisi zikret, bahsedilen hadisi zikretmiş kim? Muhammed bin Rabi' el-Cizi ya da el, sende şey var mı Yasin?
Cizi diye varsayılan.
Nerede zikretmiş? Fi tarihi sahabeti. Hangi sahabelerden bahsederken? Ellezine nezelu Mısır'a, yani Mısır'a göçen, Mısır'a yerleşen, Mısır'da yaşayan sahabelerin tarihinden bahsederken fi tercümeti Sender Mevla Zimba, orada ne yapmış? Ondan bahsederken bu hadisi de zikretmiş.
Yani evet, bu aynı, aynı hadisi e, Sender Mevla Zimba e, ismiyle kaydetmiş. Yani aslında o Ebu Musa'nın dediği şey hatalı.
Aynı, aynı kişiler
Yani bu, evet, bu iki Sender aynı kişi.
aynı kişiler olduğunu ifade ediyor. Vakat harrartu zâlike fi kitabi fi sahabeti. Ee, evet, sahabe efendilerimizle alakalı olan kitapta ben bunu ne yaptım?
Hı hı.
Tahrir.
Ettim. Yani bu Sender gerçekten müfret.
Evet. Ve keza marifetul kuna el mücerredeti vel elkabi, yine e, sadece künye veya da sadece lakap, bunları bilmek de yine nedir? Önemli şeylerdendir. Ve hiye taretun tekunu bilafzil ismi ve hiye tareten tekunu bilafzil ismi ve tareten tekunu bilafzil künyeti. Bazen isim lafzıyla geliyor, bazen de künye lafzıyla geliyor. Ve tekavu nispeten, öyle mi okuyalım orayı? Ve tekavu nispeten, bazen de ne olarak vakı oluyor?
Bursa'ydı.
Nispet olarak vakı oluyor. İla a
Hı hı. Ahetin.
ahitin ev hirfetin. Ahit neydi şey? Bir
Seden bir kusur. Yani adamın bir özrü var, bir kusuru var, bir ayıbı var.
ayıbı.
Ondan dolayı şey olmuş yani. Ee, ona şi- şi- evet, evet.
Onunla isimlendirilmiş veya da künyelenmiş veyahut da hirfe bir sanat var. Adam bir, adam bir sanatı var. Onunla ne olmuş? Karşımıza çıkıyor. Ve keza el ensabu ve hiye tareten tekavu ilel kabaili, nispetlerde bazen bakıyorsun ki ravi kabileye nispet edilmiş. Ve huve fil mutakaddimine ekseriyun, mutakaddimlerde, önceki alimlerde daha çoktur. Bin nispeti ilel mutaahhirin, mutaahhirine nispeten daha çoktur. Ve tareten ilel evtani, bazen de vatan vatanına kişi nispet ediliyor. Ve hâzâ fil mutaahhirine ekseriyyun bin nispeti ilel mutakaddimine. Yani mutakaddim ulemalar kabilelere, daha sonrakiler ise vatanlarına, memleketlerine nispet ediliyor. Ve nispetu ilel vatani e'ammu min en tekune biladen ev diya'an ev sekeken ev mücavereten mücavireten. Ne dedi? Şimdi vatan deyince am bir kelimedir.
Hı hı.
Bir belde olabilir. Diya baktım mı Yasin?
Köy, köy gibi Selam. Böyle küçük köy, mezra filan.
Sekeken
Hı hı. O da sokak, cadde gibi şeyler.
ev mücavireten değil mi? Veya
Hı hı.
bir şeye e, ne diyelim böyle komşu, bitişik bir yere işte e, diyelim Basra'ya yakın bir yerde olan bir şeye kişinin nispet edilmesi.
Hı hı. Komşu, bitişik mi diyelim?
Ve tekav ilel sanai'i bazen de e, nispet kişinin yapmış olduğu mesleğe olabilir. Kel hayyati vel e, hirefi değil mi orası?
Hı hı. Evet.
Sanatlar olabilir. Kel bezzazi, bezzar yani kumaşçı. Ve yekav fiha el ittifaku vel iştibahu e, ne olur bazen ittifak edilmiş yani ulema onun isminde, künyesinde veyahut da nispetinde ittifak etmiştir. Bazen de iştibah neyi? Karışıklık olabilir değil mi? Farklı farklı görüşler olabilir.
Evet. Evet Selam.
Kel esmai. Aynen isimlerde olduğu gibi. Vakat tekavu el ensabu elkaben. Bazen de nispetler lakap olarak karşımıza çıkabilir. Ke Halid İbni Mahlet el Katvani değil mi?
Katavani galiba Selam.
El Katavani yahut da kâne.
Selam. İsterseniz burada kalalım. Zaten süre bitiyor. Bu cümleyi de bitiremeyiz herhalde. Birkaç saniye kaldı.
Tamam. Peki.
Bu, bu cümlenin başından devam ederiz inşallah.
Tamam inşallah.